Evet. Evet kıymetli takipçilerimiz, kıymetli keşfet gezicileri, kıymetli YouTube'da shorts kaydırıcıları. Bugünkü konuğumuz <clears throat> sinir otu, damar otu, yedi damar otu, ne bileyim değişik değişik bir sürü isme sahip olan bu bitki, ot, yaprak, ee, ne derseniz deyin. on sekiz on dokuz gün üzere ayağımızı kestik ağaç motoruyla. Envai çeşit krem, hametan, ondan sonra teramisin. En çok kullanılan kantaron yağı mesela bütün hacamatçıların kesiklerde, yaralarda kullandığı o sarı bir yine doğadan bir bitkiden zeytinyağı içinde fermente yapılarak işte bekletilerek kırk gün onları da denedik ama bir fayda bulamadık. Şimdi damar otunu deneyeceğiz ve şu arkadaşı şöyle bir netleyelim. Bakalım bir etkisi bulunacak mı? Motor kesiği de çabuk iyileşmediğini tecrübeyle yaşamış olduk. Allah kimseye göstermesin sevgili arkadaşlar. Bir de damar otunun mucizesini görelim bakalım. Hep birlikte. İyi olursa iyi ya da kötü sonucu göreceğiz. Netle.